Allah'ım buraya bak buraya. Büyüklerin içine takılıyor. Gelin buraya gelin. Annesi yavruları toplamış. Dövüşmek yok, sakin. Sen de yavrularına mı bakıyorsun? Babalık mı diyorsun bunlara sen? Ama beni dövüyor ara sıra. Kuzuları var burada bunun bak. Kuzuları var. Kaç. Sürmeli kaç aradan çık. Krala bakayım. Kral beni dövecek yine, sinirlendi. Tarçın. Oğlum bu su kabını ne hale getirdiniz ya? Allah Doğan dolaşıyor atmaca. Şşt, ne yapıyorsun la? Oğlum o nasıl bir vuruş? Kırdı kemiklerimi ya. Arkadan vuruyorum bir daha. Az bak az bak. Oğlum ben ne yaptım sana? Allah Allah az bak az bak. Utanmadan vuruyor ya. Oğlum alışmadım sen bana hala. Oğlum daha şimdi yemeği dedim ha. Az bak. Az bak nasıl da vuruyor acımadı. Az bak bak bak. Bak bak. Yüzsüz seni yüzsüz. Oğlum bırak nasıl kop. Uf. Bacaklarımı kemiklerimi kırdı. Eş olacak eş olacak. Git. Git git. Kırdım bacaklarımı. Uf.